Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Yiğit var.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi.
Ee, Sare var ya. <laughs> Tabii.
<laughs> Sus. <laughs>
Sensiz.
Hadi ben gidiyorum. Seni görmeyecekler artık.
Ee, hayır.
<laughs> Ben gidiyorum. Level atlayacağım.
Ee, kart alacağız bugün.
<laughs> Beni bulamazsın.
Biraz da olsa kart bulacağız.
Ben buldum. Ama bir tane. <laughs>
Ee, ben yani Sare iki tane buldu.
Dört tane buldum. Evet ama bende bir tane var şu an. <laughs>
Evet, yani bana buldu daha doğrusu. Ee, levelin kaç Sare?
on dokuz. Az kaldı.
Ah, biraz daha hızlı topla.
Tamam. Hadi sen anlat, devam et.
Evet.
Video boşuna gidecek bak.
Ee, bu arada e, Sare ikinci dünyayı geçmeye çalışıyor. Yani bildiğiniz patates neyse.
Hı.
Yani Tails'ı almaya çalışıyor Sare, değil mi?
Evet. Evet.
Ee, çok seviyor. Tatlı şu. Tatlı gibi yiyelim onu.
<laughs>
Evet. İzmir baklava.
Sus ya, ne biçim konuşuyor.
İzmir baklavası gibi tatlı ya. O yüzden onu çok seviyorum.
Yiğit. Bir şey diyeceğim. Sesimiz gelmezse bir şey olmaz. Ben yine çekerim.
Tamam.
Daha çok vaktimiz var. İnşallah yani. <laughs>
Aha dur bir havaya bir bakayım.
Havaya bir bak. Bak.
Bakayım, akşam olmak üzere.
Ne? Çok az vaktimiz var.
Evet. Çok az vaktimiz var.
Bir daha video çekemeyeceğiz yani.
Hayır.
Anla bunu.
Bir de
Lan abi <laughs> bak, bak şuraya ne yapacağım. Lan yeter.
Memati!
<laughs> Ay.
Memati!
Sus sus. Aha böyle biraz azıcık var ama çok az. Tamam. Yani öyle değil de.
Fuat abi yanıyorsun Fuat abi. <laughs>
<laughs> Hadi hadi konuş. Konuş lan, videonun yarısı gitti.
Fuat abimiz yanıyor.
Videonun yarısı, yarısı gitti lan boşu boşuna konuşarak.
Tamam tamam tamam. Dur konuşuyorum.
Oha yirmi level oldum.
Aa, beni serbest bırak.
beş level kaldı.
Beş level kalmamıştı.
Ya yirmi levelim bak.
Oha. Helal. Hadi kutlayalım.
<laughs> Seni görmüyorlar bu arada, beni görüyorlar sadece.
<laughs> Bir gel.
Uuu, senin yanında değilim çünkü. Ya sen gel, sen gel.
Ee, gel şimdi bin X'te mi? Ne, ne lan?
İşte şey ne işte?
İkinci dünyaya geçmeye çalışıyorum ya.
Evet gel. Beni takip et Sare, neredesin? Doğduğumuz yere gel.
Reset çekeyim yani diyorsun. Res.
Hayır ya evet. Çektim.
Çektim. Neredesin?
Çektim.
Neredesin lan? Heh, şuradasın.
İpi çekti. <laughs>
<laughs> Bir sürü elmas buldum, onlara koşuyorum.
Dur dur şu bin X D'yi al. Bir gel.
Geliyorum.
Bir şu bin X D'yi al. Bak şuradan koş koş. Hoppa buraya zıpla. Aldın. Hayır öyle değil. Bak basılı tut zıplama tuşuna ver.
Yiğit Hasan Fevzi seni çağırıyor. Gidecek misin?
Yok.
Söyle gelmeyeceğim diyor. Ben gitmiyorum. Tamam ben de bak.
Evet. Al Sare.
Tamam geliyorum.
Sare. Kedim fare.
Bir video, bir, bir video çekelim dedik. Hasan geldi mahvetti ya.
Evet.
Neyse boşver.
Hasan senin Allah bela.
Ya sus videoda. Ne, ne alayım ben anlamadım.
Zaten şeker bayramı. Neyse. E, kart bulalım.
Bu arada az, az dakikamız kaldı. Video biraz kısa olması lazım. Grup ödül ödül.
Niye lan? Neredesin oğlum?
Şu ödül dedikleri şey değil. Ödül dedikleri şey.
Hı. Gidelim.
Ve vermiyorlar.
Çünkü aldım.
Almadım.
Aldın aldım.
E hala aynı.
Aldım verdim.
Aynı.
Aldım verdim.
Bak hala dört yüz seksen dört.
Dı dı dı. Ben bende niye öyle olmuyor oğlum?
Oha o çok fazla var. Ya hadi Brookhaven'e girelim.
Ama ben bu oyunun uzmanıyım.
Şeye girelim.
Tamam hadi.
Hadi şeye girelim. Bu da çok.
Şey şey, şey mi var?
Brookhaven. Oha çok fazla buldum. Hop yirmi iki level. Tamam hadi ben çıkıyorum.
Tamam hadi çık. Impossible.
Çıkamadım lan. Heh, çıktım.
Çıktı.
Şimdi ben Brookhaven'e... Lan yanlış. Heh, tamam. Hadi ben giriyorum.
Gir. Sakın Brookhaven'daki halime bakmayın yani oyun yani neyse işte. O halime bakmasınlar şu halime. Ee, baktırma sakın.
Nasıl yani? Baktırmıyor.
Ya benim üstüme tıklayarak girsene. Ben sana yani ben tıklayamıyorum.
Olmaz. Sen gir bende.
Hayır bak ben ama bak benim karakterimi gösterme normal e, oyundaki.
Belki.
Göster.
Kötü diye mi?
Evet, kötü diye.
De iki saat çık gir yaparsak olmaz ki.
Göster. Neredesin?
Girmedim ki senin oyuna. Tamam giriyorum. Sen bekle. Of iki saat. Ay gördüler gördüler ya.
Neyi?
Normal annene.
Ah be.
Lan. Ayın dalı.
Lan.
Ayın dalı.
Bak kaç dakika oldu? Oha, altı dakika.
Hah, girdim. Çok kötü bir karakterim var evet.
Evet, benim de.
Ama benden güzel. <laughs> Ben çok çirkinim.
Hayır. Ben de açırım.
Yok. Neredesin? Aha şuradasın. Gördüm seni. Huu, hücum.
Abi bekle, e, iki dakika şey
Tıkışım. <laughs> Beni görüyorsun şu an.
Dur bu. Yok. Olmuyor ya. Bir tane karaktere de uysun artık. Heh, tamam.
<laughs>
Gel. Hastane. <laughs> Gel, otobüse binek.
Neden? Ben Burak ha. Ben kuaföre gittim.
Hani?
Saçımı pembeye boyatacağım. Lan ne oldu sana?
Ben bindim. Gidebiliriz.
Gitmeyin! Beni bekleyin! Allah!
Gel gel. Gel gel. Sen neredesin?
Hı! Hı! Kalk lan kız. Kız lan. Kalk. Kalkmıyor.
Ya şuraya otur.
Hı! Eee gidiyor.
Ah, oturdum.
<laughs> Bu ne lan? Bu ne biçim oturuş lan?
Yer değiştirek.
Bu ne biçim oturuş? Sizin ben. <laughs> Ya ben alacağım ya.
Oturdum oturdum.
Ben araba alacağım. İki saat niye öyle yapayım?
Hadi gel gel. Gel.
Ben araba aldım.
Neredesin?
Evime gidiyorum.
Neredesin?
Mor, mor arabanın içindeyim.
Neredesin?
<laughs>
Ya dur dur. Bırak. Gel.
Eyvah.
Karavana bilek.
Yok.
Lan. Karavan daha güzel.
Ben kendi arabamla gideceğim.
Takma. Aha. Abi e, ya kapat.
Para isterler onlar şimdi.
Nerede ıslak mendil? Islak mendil nerede?
Bu arada videoyu birazdan kapatacağım.
Tamam.
Yanıma gel, videoyu bitirsek mi? Ha? Ya çok uzun oldu.
Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hayır öyle değil, yanıma gel.
<laughs>
No yirmi bire gel. No yirmi bir.
Tamam geldim. No yirmi bir.
Git lan. <laughs> Kız git. Atamıyorum neyse gel. Gel sen git. Şimdi el sallamayı bulalım. Tamam. Ben buldum. Sen de buldun mu? Ha?
Bekle.
Bul. Hadi çok. Ay on oldu. Ay dokuz oldu. Buldun mu?
Ha, buldum.
E ben sallayamıyorum. Sen salla. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.